Tamam takıl burada abi. on yedi kişi var.
Abi burası da alan dışı. Memoli kaykaylı geldi.
Geldiğim pişman oldum yani.
Bir arkadaşı varmış. Helal. Uh.
Şimdi yok. Aşağıda halen daha tamam.
Ya Mehmet göremiyorum, göremiyorum.
Aleyhini görüyorum bak. Abi aleyhini görüyorum ben bak.
Ah.
Ha şöyle. Tamam güzel.
Adam adam ağaçların arka
O adamı zaten gördüm tam şu kayanın olduğu yere.
birini baydım.
Arkadaşı var bir yerde. Solda.
Tamam sen sola dikkat et, ben sağa dikkat edeyim.
Abi onlar ayrı ayrı mı amına koyayım? Sis var şurada.
Evet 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 evet. İki ekip var işte o sisli yerde.
Bir ara.
Vurdum onu amına koyayım. Tam susturucunun en lazım olduğu zaman susturucumuz yok.
Tamam tabii gel.
Bir arkadaşı daha var. Orada bir arkadaşı daha var.
Düşürdün mü onu?
Hayır. Hepsi alan dışı kalacak şu an.
Adam geliyor solumuza.
O sol tarafta bir adam geliyor.
Bir öldü. Arkada var bir tane tamam.
Arkadaki piç kaldı zaten sadece.
Dur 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 sağda. Sağda ön tarafa git.
Tam yukarıya. Hadi be. Ya amına kodum çocuğu gitti ağacın arkasına değil mi? Helal.
<laughs> Alırım onu kulağından vururum ben. Kulağından vururum kulağından.
Acayip vurduk ha Memoli.
Victory belongs to us.
Kulağından vururum üç x'e.
<laughs> Ama da ben de bir sigara içip geleyim.